Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koçtaş'ı geziyoruz. Yanımda anacığım var. <laughs> Ee, şimdi şöyle başlayalım. Burada e, çiçekli bitkiler var. Bunların adını unuttum şu an. Bakayım hiçbir yerinde yazıyor mu? Yazmıyor da. Ha, menekşeymiş. Annem oradan <laughs> sufle verdi. Şurada kalanşolar var. Hiçbirinin fiyatı yazmıyor bu arada. Allah Allah. Eğilmen gerekiyor. Kalanşolar on yedi buçuk, on sekiz liraymış. Kalanşolar çok pahalı. Geçen e, Migros videomda dokuz liraydı. Kesinlikle oradan alın. Burada velvet orf, ha, bunlar şey kumlar bakın on beş liraymış. üç liraya da kumlar var. Şu ağaçları çok seviyorum ben genelde. Şöyle geçelim.
Onlar ilk zamanlarda olur ama. Tam ilk olur.
Bu ne kadarmış? Şu ağaç oha altmış lira. Çok pahalı ya.
İnce ufak.
Vallahi bence Koçtaş çıldırmış. Atatürk çiçeği var. Fiyatı var mı? kırk beş liraymış. Guzmanyalar var. yüz on beş liraymış. Bence fiyatlar çıldırmış. Burada saksı çiçekleri var. Burada satış fiyatı yirmi yedi liraymış. Bunlar da on liraydı ya Bauhaus'ta. Acayip pahalı. Çok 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 pahalı. Hiç beğenmedim burayı. Neyse. Burada şey, bunların adlarını unuttum ya. Hederalar var. yirmi beş lira. Ben böyle bir hederayı City Gross'tan on bir liraya almıştım. Ha, çok güzel sukulentler var. Bakayım, çok büyük sukulentlermiş. kırk beş lira. Kaktüsler. Bu kaktüslerin fiyatı ne, ona bakalım. Şöyle kaldıralım. on sekiz lira. Kısacası burası çok pahalı. Bunlar yirmi lira. yirmi lira. Kaktüsler buradakiler yirmi lira. Şurada daha büyük kaktüsler var. Ay. Kaç? elli liraymış. Ay düşüyordu. Ve kök düğümlenmesi var. Kesinlikle almayın. Neyse, sinirlendim şu an. Şöyle bakın çeşitlerine. Buradakiler yirmi liraymış. Yani ben Migros videomda bunların iki üç katı büyüklüğündekini yirmi liraya çekmiştim. Mesela ben şuna bayılıyorum. Bunun fiyatına bakalım. kırk beş liraymış. Biraz daha uygun olsa alırdım.
Şurada monsteralar var. seksen beş lira. Kesinlikle çok pahalı. Hani uygun bir şey var mı diye bakıyorum. kırk beş lira. Bu biraz yine dışarıya göre uygun. Yukalar var. iki yüz lira. Burada sarmaşık bir monster şey var. Patos var. yüz otuz lira. Bunların fiyatı var mı aşk merdivenlerinin? Aşk merdivenlerine fiyat koymamışlar. Diğer tarafa geçeyim. Burada margaritalar var. İkili margarita. Ee, yüz on altı lira. Burada bunlar güzelmiş bak. Ama bunlar da küçücük ya. kırk beş liraya göre. Şefleralar kırk beş liraymış. Tek dal. Hatta bu çift dalmış. Çift dal için güzel. Şöyle küçük dresenalar var. Onlar da otuz beş liraymış. Burada barış çiçekleri var. kırk elli liraymış. Arkadaşlar genel olarak söyleyebileceğim bu. Zeytin ağaçları var. elli beş liraymış. Ee, videomu beğenmeyi ve kanalıma yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.